Ben Natali Wasayo, Filistinliyim. Süsleri çok beğendim. Muğla Belediyesi çok teşekkür ederim.
Dilanur Türkar. Bunu görmek bana inanılmaz iyi hissettirdi.
İsmim Şükrü Kılıç. Bu sene Kötekli'ye bir renk katmış yani, gayet güzel. Ahmet Aras başkanımıza teşekkür ederiz.
Sinem Örge, fotoğraflarımızı da çektik. Çok memnun kaldık. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Nurcan İlhan ben. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Süslemeler harika görünüyor.
Ezgi Eren. Buranın süslemelerini çok beğendim. Bence tatlı olmuş.
Merhabalar, adım Simge Seyim Devrim. Çok güzel süslemeler, çok hoşumuza gitti. Yılbaşı heyecanı erkenden bizle beraber oldu.
İsmim Serdar Çolak, öğretmenim. Güzel gözüküyor, çocukların da ilgisini çekiyor. Hatıra olsun, anı olsun diye beraber fotoğraf çekiliyoruz kızımızla, ailemizle.
Hazır Ayaz Boyacı. Süsleme yerini çok beğendim.
Ahmet Zeyrek, 7 ayrı şehirde yaşadım. Hiçbirinde böyle bir etkinlik, böyle bir işte süsleme görmemiştim. Gerçekten çok beğendim.
Merhaba, ben Muğla Büyükşehir Belediyesi Kültür Sosyal İşler Daire Başkanı Hülya Muratlı. Yeni yıl bildiğimiz gibi yeni kararların alındığı, yeni umutlarımızın filizlendiği, tüm iyi dileklerde bulunduğumuz bir dönem. Şehrimize bu güzel atmosferi yaşatmak için ve yeni umutlarla yeni yılı karşılamak için çok güzel hazırlıklar yaptık. Örneğin Cumhuriyet Meydanımızı bir görsel ışık şöleni haline getirdik. Sadece onunla yetinmedik. Şehrimizin ana arterlerini, sokaklarımızı, parklarımızı da ışıklarla ve yılbaşı süsleriyle donattık. Yılbaşı gecesi bir sürprizimiz var. Belediyemizin iştiraki olan MKS ile işbirliğimizle büyük bir buz pisti hazırlıyoruz. O buz pistinin etrafında yılbaşı pazarımız olacak. Bu buz pisti uzun süreli kalacak ve o gece bir DJ'miz olacak. Fındık Kıran Balemiz var, çocuk koromuz var, popüler müzik orkestramız var. Yeni yılı biz bir coşkuyla, şehrimizle, halkımızla iç içe geçirmek ve bu coşkuyu, bu güzel atmosferi beraber yaşamak istiyoruz. Tüm halkımızı etkinliklerimize katılmaya davet ediyoruz.